Merhaba arkadaşlar. Şu anda bizim evin arka bahçesinin oradayım. Burada dedemin eski evi var. Burası da zaten kullanılmıyor. Harabeye dönmüş bir ev. Şimdi bu evin bahçesine geldim. Bayağı bir kirli buralar. Çünkü uzun zamandır evde kullanılmıyor. Gördüğünüz gibi zaten ev şu şekilde. Bir dakika göstereyim. İnce de. Bakın şu şekil. Ev zaten yıkık dökük harabe içinde. Uzun süredir de kullanılmıyor buralar zaten. Kullanılacak hali yok ki. İşte onun haricinde de dışarısı da bayağı bir kirli. Toplanmış her şey. Ben de arkadaşlar birazdan işte tırmığı alacağım. Buradaki bütün pislikleri toplayacağım. Etrafı temizleyeceğim. Ondan sonra onları da yakacağım. Bakalım önce ve sonra nasıl olacak. Şimdi size burayı yakından göstereceğim. Bir bakın. Bir de daha sonra temizledikten sonra göstereceğim. Bir de o zaman bakın nasıl olacak. Yıllardır burası, yani bu ev kullanılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerde pislik, çer çöp toplanmış. Bir de buraya tavuklar geldiği için her yeri didiklemişler. Her yer dağınık. Ben de şimdi toplayacağım ve size tekrar bir görüntü göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gittim. Tırmığı aldım. Bir de kürek aldım. <laughs> Şimdi temizliğe başlayacağım arkadaşlar. Kamera kayıt da zaten. Hadi bakalım o zaman. Bismillah diyelim, başlayalım. Buraya arkadaşlar pislikleri toplayıp yakacağım nokta olarak belirledim. Her şeyi burada toplayacağım. Daha sonra burada ateşe vereceğim. Az önce burada şu çadır vardı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çadır mı, branda mı ne, o tür bir şey vardı işte. Yani bu vardı. Onu şuradan çektim. Altından böcekler falan çıktı. Tavuklar böcekleri görünce üşüştüler. Karınca mı böcek mi bir şey çıktı işte. Onu yemeye geldiler. Gördüğünüz gibi hepsi toplaştılar. Böcek arıyorlar. Bir 15-20 kadar vardı. Onları bitirdiler bir anda. Şimdi diğer böcek var mı diye arıyorlar.
Şurayı da bayağı bir topladım da daha çok işi var buranın ya. Aşırı taş, pir, pislik birikmiş. Çok yoğun. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Şimdi daha iyi toplayacağım. İyice birikince de ateşi basacağım, yakacağım. Bakalım nasıl olacak ortalık. Burada çok iş var, çok. Etraf çok tozlu olduğu için, hani bir de toplarken iyice tozluğu için ben de gittim maskemi taktım. O şekilde toplayacağım pislikleri. Gördüğünüz gibi zaten şu tarafa doğru bayağı bir yığdım. Şu şekilde manzara. Daha toplayacağım da burada bayağı bir iş var. Hani kaç saat sürer ben de bilmiyorum da bakalım. Hem benim için de bir spor oluyor. Hadi o zaman devam. Söylediğim gibi temizliğe başladım. Bayağı bir yerleri topladım. Gördüğünüz gibi zaten şuralar bayağı bir kirliydi. Her yer her yerdeydi. Şu anda bayağı bir düzlendi. Gördüğünüz gibi alan açıldı. Bayağı bir temizlendi. Ama onun haricinde dediğim gibi buranın tamamını bitiremedim. Yani videoyu tamamlayamadım açıkçası. Hayatta her şey tas tamam olmaz. Bazı şeyler yarım kalır. Bu da o yarım kalan şeylerden. Videoyu burada bitiriyorum. Niye bitiriyorum? Çünkü yarım kaldı. Hadi görüşmek üzere.